Örmetlik görülmeli. Bugünkü dersimizde aile içi de özümüzde tanışış ve davalaş hakkında sözler böyledir. Günlük durmuşumuzda sık veya ki soğuk gelgelikten rahatsızlanır ve umum bedende ağrış, içiş, kıyış, çınkılış, nefsi boğuluş, hasıraş, kızış ve ağırlık kaplaş ahvalı kep çıkıdır. Bu asasen şu yemek içmekte çek şok kalanlık veya ki zehirlenip kalış ile münasebetlik. Biz köpünce ahvallarda ki ya alamet körülme geçilik dikkat kılmayız. Ya ki azrakla malamet körülgen aman kımmet davalını işgü yüreğimiz. Her ikisilen bu pervasızlık ve tembellikten ibaret. Bugünkü dersimiz asasen o şu her türlü sık veya soğuk gelgenden kin öyde kılgılı buluduğun davalaş veya tanşeş usulları hakkı da bulmakçı. Polo, kavap, sams istimal kıldık veya ki çüştü polo yiyip akşamda yine kavap yedik veya ki etikini korup damak yedik veya ki bu işlerini her gün, her ay ve her yıla devam kıldık. Neticede kan kuyulup, tumurla tosulup, kan açıklaşıp, aç umum bedende çükme, tosuluş bulukmamış yürek, köz ve başlığın ibaret, merkezimiz şu üç ezada tosuluş kepçik olur. Sığışıp geçtiği işte günümüz, manamış o kuyulup ve tosulup getişinin ki tibabetçi atalgısı. سریش اشپکتیش نی یه نبر بیان کل قا وقت میزد کیسلاتا دریس نم و لب کتیش بلن مناسبتیک بر علامت سریش پکت کند کرل دغا علامت ده اساساً بدن ده بر چنگالش پیدا بود و E, nefse sıkılı da, yürek sancı da, boyunu kaçışı e, da, yüz çırayı karday da, ya kızırıp gitti da, sözü kalay mı kalışı da, nefse bulundak bulu da, öyü kılıdak bulu da, hiç roman bulmayı da, putkalı yer kep Umman bədəndə bedellik və ya ki, qismən yələdə ağırıq, ağır iş sizimi, iç sizimi, iş kütüdü, tili, iç qandaq, köygəndək, qorulqandək buludu, eğiz açıq buludu, süydəgə, qızqoş, seyriq buludu, qatarlıq, e, bu yədə tılqa elib ötgən və E, Bimarlarının özgü bilindiği her türlü alametle e, iş mağdur. Bunu bu evvalda şu minutta şu bimarını teşhis eğer imkanımız olsa kini kuyuk, yipişkak ve tumurlarda tuzluş yokur bas kuşkup götürülgen buludur. Her kanda kişide bir ağrık, og'rish ichishish kuyishish chinqilish mavjud ichgan mayli qandaqli sababdan kelib chiqqan bo'lsin mutlaqolda qilsimon tomirlarda to'salgan bir aval mavjud bo'ladi yoki qiyni quyilganligi ma'lum bo'ladi biz bugungi darsimizda issiqdin va sovuqdin болған alametlerini sözleş akıllık bunun çaresini öyde tepişine tavsiye kılıçdın ibaret. Hem de soğuktum bugünü da uygun işi buldu. Futkolu muzlaydı. Işıp kalgandaki futkolu Usumaydı ama iyi kızı temsiz oldu. Gönlü yerim buludu, gash, miskin, kayğıçan ve endişlik yap kıladı. Köz kapakları oturup gidiyordu. Tatırıp ve akırıp gidiyordu. Yürek ketim sahne, uruş ketim sahne tüellep, nefes ilişi kıyıra hukuk kıladı. Kan besim kısmelerde şike tüvelep gidiyordu. ağrıydı. Pat pat südü kıstaydı. Terisi hun Putu muzlap şamal tekkende kumun bedende titreş, muzlaş evalı kep çıkıyordu. Unut kalk oluyordu. Çiçi çüşüyordu. Cinsi iktidar tüvelleydi. Katarlık bir Katar alametle zahir olup kalıdı. Ende yani bu hem misla bir kesellik, kaderlik, bir eval demesek mi? Kesellik manımı şu işlerinin ki katın işi ve küpü işinin müstekemlendi ya okunmuş mukunmuş kalıdı. Şunun için bu alametle körülgeni şu kılavatkan işimiz ne, adetimiz derhal tok tutup yemek işmeklerimizdeki turmuş adetlerimiz ne görüşümüz lazım. Bu kesellikke veya ki eğer bir meslege ayrılıp gitiştim burun kıladığan birinci işimiz növetteki turmuş adetimiz derhal teşrip işini tersiye kılmem. İkincisi, eğer sıktın işbirlikten olsa derhal şika pemidor, yani parmak pemidordan 10 tane e, istimal kılıç. Terhamektin 4 tane uşak togurup, açıksı temitip, yiyiş. Veya ki limon suyu istimal Kılış qatarlıq çağırılar bilan qanın örləp getişi, qanın quyuqlaşib getişi və tomların tosuq qılışdı məğən hər türlik aləmətlərini demal və dərhal qaykeynin qayturışqa bu ş çağırılar arqılıq biz məqsətimizə yetəyəyimiz. çılan ürqəqə şoptulqə bularni chilab qoyib oqshini chilab qo'yib qaynoq suvda atigini iste'mol qilishmi qon bisiminin o'g'rlab ketganligi boshning yig'irilishib ko'zning chinqilib yuzning qizirib badanniki chinqilib yurakni siqilib terka bo'lib qilishimizdan iboratmi shu qonning isib ketishi va yoki issiqning ishib ketishidan kelib chiqqan alametlerine yok çıkan ayeti e, ünümlük aile resipi hesaplandı. Çünkü köpünce mi şu ıssığı işip getgenle ameliyette bir kıtımlık yemekten veya bir küllük hata tedbirden kep bu uzun mezgildin bu yan kılgan e, tetür toğur bulmağın ilmi bulmağın tibabettin yırak ecdatlarımızı yat turmuş adetlerine devam kılgallıktın e, ee, yokur ki avalla, kep çıkıdı. Şunun için ailede bir tarafın az ve kuvvetli istimal kılışka adetlenişimiz yani bir tarafın tonlatkımızda, tatmımızda ve ailemizde bağ boğan şipaladın evvel e, muşu şipaladın yardım istişimiz, Ulanı özümüz tanışaş arkalık, teyalaş arkalık, özümüzde tanışaşka sebep e, kılışımız lazım. Aile turmuşu vay ya ki namurat dinemez. Akıllık ve nadallık arzı da Akıl ne ve bilimli tolu klapturuşu ile onu işiltiş sağlam turuşumuzdan, uzun ömür görüşümüzden ve başkalarına yakışılık kılalışımızdan ki mühim bir kapalıklarından ibaret. Hem de soğuğu işip kalığa vaxtımızda elbette normaldın tüvelleşken, zayıfleşken, konumuz gəş uğan, umum bedeninin imini küçüğü tüvellep getken evalını Bu şaraitte, Kampen, şipen, yeşil çay, kök çay, mala çay, pence, kola, mineral su, hogo, istimal kılıçdın ibaret. Kılaq, nöldün tüven ve akılsız turmuş usulne derhal taşlaşına birinci şifa süptüdaya köstümen. İkincisinden soğuk işep, Roy tüvelleb, bütün bedeni muzlap, nefsi kısileb. Kronlu yerim boğan şaraytta birinci lap e, yemek işmeklerden birinci lap isimiz gəkildiğine tavı kavap yani sığlı kuruşla bilen aldırmay, sığındırıp, yakşı pişirilgan tavı kavap ne tavsiye akılı mən. İkinci den çigit yeğe, zığır yeğe, zağın etken iste'mol qilishni buyerda bir shifo tariqisda tavsiya qilaman uchinchisidan tunur kaopi yoki zixkaopidan mapih miqdorda iste'mol qilishmi ro'yning tuvallab butun badaning muzlab biro'yiniki tushkun oltigan ayti dam ol tez unum berdi unidan boshqa sho'rpa koy güçlü şort istimal kılış elbette bizdeki soğumuz ve sıklığımızdaki e, tempon buluşu cihette yakışkan asıl kılışımız cihette şorpa intayın evzel özel ve şifalık resiplik tamıkımız hesaplandı. E, onun dışında başka soğuşup gitgen kişilerde e, imkan kılıp Tibabət dərlərindən istifadə qilish ənə ösütürüşkə heydəkçilik qəlayli. Tibabət dərlərindən maddi təlayyat, əjvarış e, çolinos, əjvarış kumını, əjvarışları qətarlıqla e, bir qatar köpürşəyidigan və e, istifadə qilishdə belə əks təsir belə görülməyidigan Amnubab e, ıstıqlıq doğrularımız hesablandı. Biz yokurda yemek de sıkı ve soğu işip etkendiğin kiyen körüldüğün alametlerini hem de öyde e, bunun çaresini e, bir kadar emeliyet ve tecrübeler arkalık sözle ettik. Elbette çare ve usullar in time köp bulup, saatle sosakmi buyorda tugamaydi qanday bo'lmsin har kishiniki tevib bo'lishi kerak emas lekin eng oz deganda 10 xil тамақ, o'n xil ko'ktot o'n xil meviniki tabiitini ta'sirini bilish bir aqlli insonniki aqlli бір bilimi hisoblanishi lozim ham to'liqlab aytadiganmiz Көктатланың көп қысымы шуғық табиетлік болғалы үшін сұғы ешіп кеткен жарайтлада көктат шөрпісі бәйәкі көктатның сүйіні шықырып үстімал қылсақ ма, сұғымыз ешіп кеткен қан бісім ешіп кеткен бүтін бәдәні чын қылыш толып кетіш қатарлықла көрілге авалда толымы бізге ярдамчы болуды mevalarnii yerimnin ko'pragi sovuq tabiatlik bo'lg'oshqa buluqmi touz e, alucha aynula e, bularni iste'mol qilish orqaliqmi yog'ni issiqni ishib ketganligiga qarta shifo e, topa olaymiz e, biz yoqorida shu yemak ishmaklar orqaliq o'zimizni tanshash va davolashni qisqacha so'zlab bu bilimle kandaktur yiyiş ve yigüzüş meselesi mez, tuyuş ve tuyguzüş meselesi mez. Bu bir enene bilim, tip ve felsefenin ki kalımızda programlanan ve müstekem aldı esirledim bu yan devam kılıvatkan bir yaşaş ve terakki kılıçının ki mehbi resipidini ibaret. Kim ki Muşu resipini saklayırken, muşu kanun bu içe iş yapardıkken, bu özlükte ve bu medeniyette mutlaka insanlar mevcut oldu ve bu insanlar köpüydü. Tekhimi yakşı, süpetlik ve yukarı turmuş hemimizge yarbolgay. Bugünkü dersimiz müşakitçi oldu. Xeyr hoş.